Hadi kalk gidelim hemen şu anda, kapat telefonunu, bulamazsın arayanda. Açarız radyoyu, yol nereye biz oraya. İyi gelmez mi hiç deniz havası, bir göz oda bulur, sokarız başımızı, bir de koyarız iki kadeh. Kafa nereye biz oraya? Kafa nereye biz oraya? Kafa nereye biz oraya?
Evet. Avcılar bir ses verelim. Eğleniyor muyuz? Siz de Cumhuriyet'in kenti, aydınların kenti Avcılar'da ağırlamaktan dolayı çok mutluyuz.
Eksik olmayın.
Ben de sizden önce coşkulu bir konuşma yaptım. Sesim biraz kısıldı. Tabii ki sizlerle çok daha anlamlı oluyor, çok daha coşkulu oluyor. O yüzden burada birlikte olmaktan dolayı çok mutluyuz. Avcılar da çok mutlu değil mi avcılar? İyi ki geldiniz, iyi ki bizimlesiniz. Öyle anlar yaşıyoruz ki bazen üzülüyoruz, bazen seviniyoruz. Ama biliyoruz ki birlikte olduğumuz sürece bir millet olarak aşamayacağımız hiçbir zorluk yoktur. Bunun en büyük örneğini de yüz bir yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde aziz şehitlerimizin fedakarlıklarıyla bu ülkeye bizlere emanet ettikleri bu güzel cumhuriyet sayesinde çok daha iyi anlıyoruz. Cumhuriyetin kutlu olsun avcılar diyoruz. Nice nice yüzyıllara diyoruz. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki geldiniz. Hediyemiz var. Çiçek takdim etmiyoruz.
Aa, ne güzel.
Bugünün anısına, hatıra ormanına yirmi adet fidan bağışladık.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sizlere armağan etmek istiyoruz.
Eksik olmayın. Çok mersi. Çok teşekkür ederim.
Bir de plaketimiz var.
Çok teşekkür ederim. Nice yüz birinci yıllara. Çıktık açık alında, on yılda her savaştan, on yılda on beş milyon genç yarattık her yaşta. Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan, Demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan. Sizler Türküz. Cumhuriyetin göğsümüz tunç siperi. Yaraşmaz. Türküz, Cumhuriyetin göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk İleri. İyi bayramlar.